Ayakta tutmaya, bu yayınları sürdürmeye, ümmetin sesi olmaya devam etmek için bir mücadele içerisindeyiz. Sizler de bu kampanyalarımızdan alışveriş yaparak bizlere destek olabilirsiniz. Bu binanın temeline bir tuğla da sizler koyacaksınız. Sizler koyma imkanı yakalayacaksınız. Bakın bu hurmayı nasılsa evlerinize alacaksınız. Ramazan'da bol bol tüketiyorsunuz. Bizden aldığınız takdirde hem bize destek olmuş olacaksınız hem de çok kaliteli, gerçek, hakiki beş paket toplamda iki kilo Medine hurması almış olacaksınız. Üstelik evinizden çıkmadan, kapıya adım atmadan. Şimdi evden çıkıp da yahu gideyim bir kuru yemişçiden, bakkaldan, pazardan hurma alayım deseniz, yol parası, yemek parası, hadi gittin orada oturdun çay kahve parası, hurmaya vereceğin para kadar parayı da harcarsın. Üstüne bir de hurmaya dünya kadar para verirsin, evine öyle gelirsin. Ama biz evden çıkmadan bir telefonla evinizin kapısına kadar getirip teslim ediyoruz. İster şehirde oturun, ister köyde oturun, isterseniz yayla köyünde oturun. Hurmalar evin kapısına kadar geliyor. Hurmalarınızı kargocudan teslim alıyorsunuz, parasını öyle ödüyorsunuz. Önden şuraya para yatırın, buraya para gönderin. Böyle bir şey kesinlikle ve kesinlikle söz konusu değil. Kapıda ödemeli olarak evinizin kapısına kadar getirip teslim ediyoruz. Bir kez daha belirtmek istiyorum. Hurmalarımız bu senenin mahsulü taptaze Medine hurması. Üretim tarihi, paketlenme tarihi, tavsiye edilen son tüketim tarihi ve yine bununla birlikte parti numarasına, seri numarasına varana kadar, üretici firmanın bütün bilgileri adresine varana kadar her şeyi üzerinde mevcut. beş paket gönderiyoruz kıymetli izleyicilerimiz. Bakın şurada görüyorsunuz, toplamda sizlere bu şekilde beş paket hurma göndereceğiz. Her bir pakette dört yüz gram Medine hurması var. Yani toplamda iki kilo Medine hurması alacaksınız. Evinizin kapısına kadar da getirip teslim edeceğiz. Toplamda iki kilo Medine hurmasına ekranda görmüş olduğunuz fiyattan, bakın ekranda görmüş olduğunuz fiyattan beş paket toplamda iki kilo Medine hurması evinizin kapısına kadar getirip teslim ediyoruz. Bir telefon açmanız yeterli. Çağrı bırakın. Aramanıza da gerek yok. Arkadaşlarımız on beş yirmi dakika içerisinde sizleri arayacak. Siparişlerinizi alacak. Ramazan sofralarının vazgeçilmezi, iftar ve sahur sofralarının vazgeçilmezi hurmanızı bu sene bizden alın. Hem çok kaliteli Medine hurması.